Araya aldı topu Esef çekti. Solla vurdu Osman. Seken top direkten çıktı. Korner kullanacak Kırmızı Toprak ekibi. Bu arada teknik bir problem oldu. İkinci yarının başında Kırmızı Toprak Esef'in asistinde Yakup'la golü buldu. Maç üç iki devam ediyor. The Order'ın üstünlüğüyle değerli Golden League Eskişehir izleyenleri.
Devam et. Kapat.
Kubilay bıraktı İlker'e. İlker baktı. Solda Şafak'ı gördü. Şafak. Bilal'den sekiyor top. Batuhan Mesut Barış'a doğru gönderdi. Orada bir şimdi Mesut'la oyun kuracak Kırmızı Toprak Esef. Esef baktı. Kaptan Barış'a doğru göndermek istedi ama kafadan seken top bu arada Osman. Topu çeldi. Oğuz Kağan'la kaldı top. Oğuz Kağan sağda Kubilay'a göndermek istedi ama Yakup girdi araya. Bu arada Furkan'dan bir şut. Osman'dan sekti. Taca çıkıyor. Bilal'le taç kullanacak Kırmızı Toprak ekibi. Uzun bir taç Yakup'a doğru. Dokunamadı Yakup. Kaleci Osman sık sık kalesini kalesini terk etti bu maçta. Pasını verdi Müco'ya. Mesut girdi araya ama oyuna ikinci yarıda dahil olan Batuhan girdi araya. Furkan'dan Yakup'a bir top. Yakup Esef'i kaçırdı. Osman çıktı. Tehlikeyi sezdi. Topu taca atıyor. Esef'le taç kullanacak Kırmızı Toprak ekibi. Yakup'a doğru bir top. Esef. Şafak girdi araya. Müco'ya göndermek istedi ama olmadı. Şimdi Bilal'le kalan top. Bilal şutunu çekti. Harika bir kurtarış. Osman nefis uzandı. Topu taca gönderdi. Furkan gönderdi. İçeriden seken top. Korner kullanacak bu kez Kırmızı Toprak sol taraftan. İkinci yarıda bastıran bir Kırmızı Toprak var. İlk yarının aksine Esef. Batuhan uzaklaştırdı topu. Bilal, Müco geldi. Yakup'a gönderilen top. Güzel pas Esef'e. Esef çekti.
Orada Batuhan'ın müdahalesi tehlikeyi önledi. Şimdi Furkan. Esef tekrar aldı Furkan. Karşılayan Batuhan pozisyonu bozdu onun. Sağda Bilal'de kaldı top. Karşılayan İlker. Bilal sıyrılmak istedi. Yerde kaldı, oyun devam ediyor. Çevirdi. Kaleci Osman'da kaldı top. Şimdi Kubilay. Orada riskli hareketler. Geri pas. Osman uzaklaştırdı topu. Uzun bir taç Yakup'a doğru. Müco'da kaldı top. Uzattı ayağını Esef. Topu taca gönderdi. Sağ taraftan taç kullanacak The Order ekibi. İlker. Solda Kubilay var. Ona doğru bir top. Bilal geldi karşılamaya onu. Aldı topu. Şimdi Yakup. Yakup çekti. Pasını göndermek istedi. Oyun devam ediyor. İlker. Yakup'ta kaldı top. Pasını aktaramadı. Batuhan. Yakup dışarı çıkardı. Furkan var. İyi şutları var. İzin vermedi The Order ekibinde Batuhan. Şimdi Mesut. Müco karşılamaya geldi onu. Mesut ondan sıyrıldı, şutunu çekti ama üstten out'a çıkıyor top. Şimdi sağ tarafta Batuhan'la atağa çıkacak The Order ekibi. Mesut ileri baskıya geldi. Taç kullanacak The Order. Uzun bir taç Kubilay'a doğru. Orada Şafak da atağa katıldı. Kubilay karşılayan Furkan. Uzattı ayağını aldı. Tehlikeyi önledi Furkan. Bu arada Batuhan'ın şutunda Kaptan Barış'ın yüzüne sert gelen bir top. Evet, önemli bir şey yok. Ayağa kalktı Kaptan Barış. Oyun hakem atışıyla tekrar hareketlilik kazanacak. Bu arada İlker oyundan çıktı The Order ekibinde. Şimdi Kubilay topun hakimiyetini sağlayamadı. Mesut Barış'a doğru. Oğuzkan Barış'tan seken top, taç kullanacak soldan The Order ekibi.
Oğuzkan geri döndü Batuhan'a. Batuhan, Şafak, Buğra. Buğra bu arada İlker'in yerine oyuna yeni dahil oldu. Sağ tarafta aldı şimdi topu. Oğuzkan'a verdi. Kubilay. Kubilay sağda Batuhan'ı gördü. Batuhan şutunu çekmek istedi. Yakup girdi araya. Buğra topun hakimiyetini sağlayamadı. Out atışıyla oyunu tekrar hareketlendirdi Kırmızı Toprak. Şimdi Bilal. Furkan. Solda Mesut. Baktı arkadaşlarına. Müsait olan Bilal'i gördü. Bilal Barış'la oynadı. Barış Mesut. Mesut'tan bir çalım. Şafak karşıladı onu. Pozisyonu bozdu ama S F'te kaldı top. Özür dilerim. Yakup'ta kaldı top. Taç kazandı Yakup. Şimdi kullanacak tacı Mesut'a doğru. Batuhan girdi araya. Uzaktan Furkan'dan mükemmel bir şut ama. Osman gole izin vermedi. Korner kullanıldı. Osman çıktı, aldı topu. Kubilay uzun gönderdi Müco'ya. Mesut girdi araya. S F topun taca çıkmasını önledi. Orada bir ikili mücadele. Oyun devam ediyor. S F pasını vermek istedi. Şafak girdi araya. Batuhan uzaklaştırdı. Şimdi Müco. Müco sağ tarafa doğru gitti. Pasını vermek istedi. Furkan. Bilal. Top Kubilay'dan out'a çıkıyor. Taç kullanacak sağ taraftan Kırmızı Toprak ekibi. Furkan terse döndü. Furkan. Oğuzkan. Baskıya geldi Mesut'a. Müco da desteğe geldi. İki kişi sıkıştırdı orada onu. Baskı sonuç veriyor. Taç kullanacak doğrudur ekibi sol taraftan Müco'yla hızlı kullandı Kubilay'a. Kubilay baktı. Nefis vurdu. Harika bir kurtarış Yunus'tan. Doğrudur hata devam edecek Kubilay'la. Şimdi Batuhan. Batuhan baktı, şutunu çekti. Tam köşeden harika bir gol. İkinci yarıda girdi, golünü attı. Skoru dört ikiye getiriyor Batuhan.
Yerden sert düzgün bir vuruşta tam köşeye güzel bir gol izledik. Mesut Esef'le oynadı. Esef döndü etrafında, ileriye doğru kat etti. Buğra karşıladı onu, ona bir çalım. Hala Esef'te top, çıkardı şimdi. Furkan şutunu çekti ama Batuhan'dan sekti. Şimdi Kubilay. Solda Oğuzkan. Oğuzkan baktı. Batuhan'a doğru göndermek istedi ama Yakup'a takıldı top. Kubilay geldi, aldı topu oradan. Kubilay gidiyor şimdi. Müco'dan bir çapraz koşu. Dışarı çıkarmak isterken Mesut topu kornere atıyor. Korneri kullandı Müco. Defanstan seken top. Buğra, Şafak, Yakup. Şimdi hızlı hücum şansı olacaktı ama Yakup'a yapılan müdahale orada Şafak tarafından. Faul ve sarı kartla cezalandırıldı. Şimdi Barış baktı. Sürmek istedi topu ama Batuhan Barış'tan sekti top. Out kullandı Osman'la. Doğrudur. Şimdi Kubilay uzaktan baktı, harika vurdu. Çataldan dönüyor top. Atak devam ediyor. Şimdi Müco, o da denedi, o golünü buluyor. Müco takımını beş iki öne geçiren golü attı. Kendisinin iki, takımının beşinci golü. üç farklı üstünlüğe ilk defa geldi The Order ekibi. Mesut S F'le oynadı. Şafak S F'e izin vermedi. Şimdi solda Furkan. Yakup yaklaştı ama Furkan'dan bir çalım çıkardı. S F kaleciyle karşı karşıya. Harika bir çalım. Mükemmel bir gol daha S F'ten. Kendisinin iki, takımının üçüncü golünü attı. Skor beş üç değerli izleyenler.
Oyun tekrar hareketlilik kazandı. Batuhan ortada Müco'yu gördü. Müco solda, nefis bir topu Oğuz Kağan'a ama Oğuz Kağan önüne düzgün alamadı topu. Şimdi Furkan.
Çık çık üstüne. Çık.
S F'le oynadı. Oğuz Kağan, Bilal. Orada bir mücadele. Desteğe gelen Batuhan topu taca atıyor. Bilal Barış'a gönderdi ama Barış beklemedi, ona çarpan top taca çıktı. Şimdi Müco takımını atağa kaldıracak. Hızlı hücum şansı olabilir. Müco sola doğru. Bilal, Müco vurdu. Furkan'dan seken top kornere çıkıyor. Kornerden top en geriye Şafak'a kadar geldi. Şafak doldurdu kaleye doğru. Yunus topun kontrolünü sağladı. Oyunu hızlıca başlattı. Orada Kubilay girdi araya, aldı topu. Şutunu da çekti ama Furkan'dan seken top taca çıkıyor. Kubilay Şafak'ı gördü. Şafak. Sağda Buğra. Tekrar Şafak. Kubilay'a gönderilen top. Furkan girdi araya. Şimdi hızlı hücum şansı olabilir. Mesut'la kırmızı toprak dedim ama pas yerini bulmadı. Sol taraftan Bilal'le taç kullanacak kırmızı toprak ekibi. Bilal. Sol tarafa Yakup'a doğru. Yakup indirdi Mesut. Yakup tekrar alır mı? Topuk pası Mesut'a. Mesut vurdu. Top az farkla üstten dışarı çıkıyor. Şimdi Batuhan. Kubilay Oğuzhan orada bir üçgen kurdu ama S F'te kaldı top. S F. Orada baskı sonuç verdi. Batuhan aldı geri topu. Şimdi sağdan The Order ekibi Kubilay'la atağa çıkacak. Kaleye doğru gönderilen bir top. Oğuz, Oğuz Kağan'a doğru daha doğrusu. Top taca çıktı. Tekrar oyun hareketlenecek taçla. Bilal kullandı. Barış az önceki pozisyonun aynısı. Yine taca çıktı top. Şimdi Müco gönderdi Oğuz Kağan'a doğru. Bilal, Barış uzaklaştırdı. Şimdi Osman'da top.
Osman uzun gönderdi. Oğuzkan kontrol edemiyor. Bilal Barış'la oynadı. Barış S F'e döndü. Kubilay girdi araya, aldı topu. Pasını da vermek istedi ama Furkan'dan sekti top. Şimdi Yakup. Güzel bir çalım Buğra'ya. Buğra bırakmadı. Yere gitti, aldı topu. Korner atıyor. Yakup kullanacak korneri. Müco'ya geldi top. Şimdi hızlı hücum şansı olabilir The Order adına. Soldan Oğuzkan destek verdi. Sağda Şafak. Kaleciyle karşı karşıya. Düzgün bir vuruş. Yunus'un buna yapabileceği bir şey yok. Kendisinin iki, takımının altıncı golünü attı. Şafak. Durum altı üç. The Order kaçıyor. Kırmızı toprak kovalıyor. Bilal serbest vuruş kullanacak şimdi. İçeri doğru. Buğra'dan seken top. Kornere çıktı. Osman korneri aldı. Hızlı da verdi. Kubilay'a doğru. Kubilay solda, Müco boşta. Verdi. Müco vurabilecek mi, çekti. Vurdu. Yunus kurtardı. Mutlak golden yararlanamadı The Order ekibi Müco'yla. Müco yerden sert. Mesut'tan seken top. Yunus kontrol ediyor. Şimdi Yakup. Bıraktı Furkan'a. Aldı tekrar geri. Mesut. Barış'a bıraktı. Barış solda. S F'i gördü. S F tekte Mesut. Mesut vurdu. Osman bir golü daha anlıyor. Şimdi Mesut. Uzun bir taç içeriye doğru. Osman yumrukladı. Şimdi Müco. Yine bir hızlı hücum şansı The Order ekibi adına. Kubilay solda kaçtı. Bilal karşıladı Müco'yu. Müco baktı, şutunu çekti. Bilal'den sekiyor. Mesut. İşi güzel bir vuruş. Taç kullanacak sol taraftan The Order ekibi Buğra'yla.
Şafak kullandı taç atışını. Osman buraya gönderirken Barış girdi araya. Orada bir tehlike. Yakup geldi. Barış'a desteği verdi. Golünü attı. Durum altı dört oldu. Barış'ın çabası. Yakup'un golü. The Order altı, Kırmızı Toprak dört. Maçta son anlar. Osman sağda Batuhan'ı gördü. Kırmızı Toprak önüne basmaya devam ediyor. Batuhan gidecek sağdan, Esef karşıladı onu. Dokundu mu? Dışarı çıkarılan bir top. Batuhan zor pozisyonuna çıkardı o topu ama çıkardığı yerde hiçbir arkadaşı yok. Bilal Furkan'la oynadı tacı. Furkan yaklaşan Yakup'u gördü. Yakup baktı arkadaşlarına. Bir pas hatası. Kubilay. Batuhan aldı şimdi. Karşılıklı top kayıpları taçla sonuçlandı. Barış taç kullanacak. Geri Bilal'e kullandı. Bilal'den bir çalım düşüncesi ama Müco'da kaldı top. Furkan indirdi. Esef şimdi. Esef bırakmadı. Bilal'den Barış'a. Barış'tan Esef'e. Müco girdi araya. Barış'a bir çalım. Şimdi üçe iki pozisyon. Bilal Oğuz Kağan'a gelmesini engelledi topun. Taç kullanacak Kırmızı Toprak ekibi. Özür dilerim. Hakem faulü vermiş. Barış da faul kullanacak Kırmızı Toprak. Barış. Yakup'a doğru bir top. Yakup'tan seken top. Kaleci çıktı. Aldı topu. Şimdi Müco. Müco sürdü topu. Önündeki alanı kullandı. Bilal karşıladı onu. Kubilay'ı çıkardı. Kubilay vurdu. Harika bir kurtarış Yunus'tan. Mesut'tan şık bir hareket. Esef şimdi solda Yakup'a göndermek istedi. Batuhan girdi araya. Ve maç altı dört The Order ekibinin üstünlüğü sona erdi. Hepinize iyi akşamlar diliyoruz. Değerli Golden League Eskişehir izleyenler.